Heh, şimdi bir daha söyle kardeş. Ne?
Abi zaten bana 3 milyon kutu lazım şu an.
3 milyon kutu lazım.
Aynen. Hani 5 milyon direkt veriyorsan hani şöyle yaparız. Direkt 5 milyonu alırım ben. Ben abimle kutuyu alırım senden.
5 milyon kutu. Peki bu nitril eldivenin hangi rengini istiyorsun?
Beyaz ya da mavi. Large olacak, pudrasız olacak. Elinde hangisi varsa.
Beyaz ya da mavi, large olacak, pudrasız olacak.
Aynen. Large pudrasız önemli.
Bu sektörde pudralı da talep ediyorlar da o yüzden söyledim ben.
Pudralı abi var. Elimizde var. Bize pudrasız lazım.
Ha, pudrasız.
Pudrasız hiç yok.
Efendim?
Bizde pudrasız hiç yok. Pudralı hani ihtiyacımız gerek yok. Hani biz direkt müşteri bizden pudrasız istediği için biz pudrasız istiyoruz.
Herkes pudrasız istiyor çünkü o yüzden bana da öyle.
Aynen. İşte ben, şu an pudrasız lazım bana. Hani pudralı var. Piyasada da var Türkiye'de.
Sen firmanın sahibi falan mısın yoksa aracı mısın?
Abi biz aracıyız. Firma sahibi değil. Yani biz aracıyız. Hani sen bana 50 liradan verdin, ben 1 lira üstüne koyacağım, öyle satacağım.
Ne yapacaksın anlamadım abi, bir daha söyle.
Sen bana verdiğin fiyatın üstüne ben 1 lira koyacağım, öyle ben direkt buradan satacağım.
Ha, 1 TL.
Yani 1 TL üstüne koyacağım buradan 1-2 TL. Hani ben öyle satacağım karşımdaki kişiye. Hani ben aracıyım şu an.
Peki sen aracısın da sende bu kadar para var mı? Yani 5 milyondan bahsediyorsun. Bu 5 milyon dolar, şey 20 milyon dolar yapar.
Biliyorum abi, o kişi parayı zaten bize verecek. Hani biz öyle direkt satın alacağız hani.
Kişi güvenilir bir kişi mi?
Bu güvenilir abi. Güvenilir olmasa zaten biz araya girmeyiz. Yani abim var, abimle beraber yapıyoruz zaten.
Dün de birileri aradı da biz de abi kardeşiz dedi. Biz de aracıyız dedi. İstanbul'da mı ikamet ediyorsunuz?
Yok, Ankara.
Ha, Ankara'dasınız.
Evet.
Ben şu an Ankara'dayım.
Ben de Ankara'dayım abi.
Ha, eğer şey yapıyorsanız görüşürüz meseleyi. Mesele sıkıntı değil. Mesele önemli değil de aracı çok fazla burada.
Tamam.
Aracılar fazla olduğu zaman da para artıyor. Yani şimdi
Yo, biliyorum, biz tek aracıyız abi. Şu an hani biz senden aldık, karşımızdaki kişiye satacağız. Kişi karşımızdaki kişi piyasaya sürecek öyle kişi.
ha direkt kişi piyasaya sürecek.
Aynen, direkt piyasaya sürecek. O da toptancı yani. Toptan piyasaya sürecek o da direkt.
Ya bu şahıs niye sizi kullanıyor? Kendi niye Tayland'a gidip?
Abi kendisi uğraşamadığı için direkt bizi şey yaptı. Benim abim hani uğraşıyor bunlarla. O da dedi ki bana. Hani o da çalıştığı için dedi, sen bul dedi. Hani bana haber ver dedi. Ben de hani araştırıyorum. Hani sizin numaranızı buldum. Ben abime de sizin numaranızı vereyim.
Evet.
O arasın sizi. Hani Ankara'daysanız da görüşelim.
Nerelisin sen?
Ben Ankaralıyım abi, doğma büyüme.
Normalde ne iş yapıyorsun? Bu işten hariç.
Abi bu işten hariç ben çalışmıyorum. Hani okuyorum normalde.
Ha, okuyorsun.
Aa, aynen.
Ekmek. Üniversite falan mı okuyorsun?
Üniversite abi.
Sıkıntı yok ya, tamam. Yalnız bir kişinin benimle beraber gelmesi lazım Tayland'a, Bangkok'a.
Tamam.
E, bu bu adam bu tamam, ver hemen.
İşte abi sen o abimle, ben abime vereyim numaranı. Abimle sen konuş.
Aynen.
Şimdi numaranı abime atıyorum. O daha net yani bilgi alır şimdi.
Kardeş bunlar önemli değil bak, abine ama şunu söylemen lazım. Şimdi bu şahıslar ödemeyi nasıl gerçekleştirecek? Bu birinci mesele.
Tamam.
Ve her ay düzenli mi alacak? Her hafta mı düzenli alacak? Ne kadar alacak? Bana bunların bilgisi lazım.
Tamam abi, ben onunla da konuşayım. Sana hemen dönüş yapalım.
Tamam. Sen ne talep etmiştin? Yani ilk etapta ne kadar alacaktın?
Abi ilk etapta 1 milyondu bizimki.
So bir hafta sonra
Hani sene işte biz adamlar sürekli alacağız dedi bize. Hani biz onların şeyi. Sürekli aldıkları sürece her hafta 1 milyon çekeceğiz.
başka ne ihtiyacınız var mesela? Her hafta 1 milyon ne yapar? 4 hafta var. 4 milyon yapar ayda.
Aynen. Hani 5 milyon dedin ya sen, direkt 5 milyonu çekeriz mesela abi.
Direkt 5 milyon.
Aynen, direkt 5 milyon çekeriz, ondan sonrasını uğraşmayız. Hani bir ay uğraşmayız.
Ka-
Ondan sonraki ay yine ihtiyaç olduğu zaman yine 5 milyon çekeriz.
Kardeş ben bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlama da.
Tamam abi.
Tanımadığım için. Hani sen de beni tanımıyorsun. Ben de seni tanımıyorum.
Ta- evet abi.
Şimdi 5 milyon çekmek demek şu demek oluyor. Ya beni mazur gör. Hani yanlış anlama da.
Yo, 30 trilyon, 30-40 trilyon para yapıyor abi.
Yok, o kadar yapmıyor. Bak iyi hesapla. Ben 4,5 dolara satıyorum. Doğru mu kardeşim?
Evet, 32 lira, 33 lira para falan yapıyor.
Ha, ama bak milyon dolardan bahsediyorum. Trilyon değil. Sen yanlış anladın.
Evet.
Bak şimdi ben gözün önünde sana hesap yapacağım. İyi dinle.
Evet.
4,5 dolar.
Evet abi.
4.5 yazdım. Bir dakika, seninle aynı anda şu an yapıyoruz. 4.5 dolar çarpı 5 milyon kutu diyorsun.
Evet abi.
22.5 milyon dolar yapıyor.
Evet abi.
Bunu da 7.40 ile çarpınca şu an dolar 7.40. Doğru biliyorsun değil mi?
Evet. Evet evet, biliyorum abi.
Otomatikmen 166 milyon yapıyor. Yani 166 trilyon yapıyor.
Evet.
Bu adamın bu kadar parası var mı?
Evet. Abi demek ki var. Yani biz aracı olduğumuz için şey yapmıyoruz. 5 milyon duyunca ben de şaşırdım. Ama adam istediği için biz hani şey yapıyoruz.
Ya 5 milyon evet, ben sana temin edebilirim. 5 milyonda sıkıntı yok. Çünkü şahıslar arıyorlar 1 milyon, 2 milyon. Şimdi bak, benim çalışma sistemimi ben sana anlatayım. Burayı iyi dinle. Abine de bu şekilde aktar. Abim beni aradığında bir daha böyle böyle tekrar tekrar anlatmayayım.
Evet. Tamam abi.
Şimdi benim çalıştığım fabrikada bir adet satıcı var. Satış yani personeli var.
Evet. Evet.
Müdür herhalde o da satıcı. Bu ben bunu tanımıyorum şahsı.
Evet. Tamam.
Benim tanıdığım bir bankacı var. İlk beşte. Bu benim çok yakın bir kız arkadaşım oluyor.
Evet abi.
Bu kız arkadaşımın arkadaşı da koordinatör.
Eskiden aynı bankada çalışmışlar. Kraliyet Bankası'ndalar bu şahıslar.
Evet abi.
Ve bu toplam çalıştığı adam 10 yıl falan önce arkadaşlıklar kurmuşlar. Adam gay. Bir sene önce bil her şeyi, tüm detayları da ondan sonra abi sen bana bunu anlatmadın deme.
Evet abi.
O yüzden ben detaylı anlatıyorum farkındaysan.
Tamam abi.
Bu gay arkadaşı yolda giderken bunu görmüş. Bizim kız arkadaşı.
Evet abi.
Vay demiş, ne yapıyorsun ne diyorsun? Olay aynı. Gerçekten de böyle gerçekleşti 3 gün önce. Yoksa ben 3 güne fiyatı falan bildirmiştim. Birileri 5 milyon istedi benden. 5 milyon. Ondan sonra o da Ankara'da ha, o da burada.
Evet abi.
Ondan sonra bu adamlar oturmuşlar. Yani bu gay arkadaşlar, benim kız arkadaş oturmuşlar, sohbet etmişler. Ne yapıyorsun ne diyorsun falan. O kız arkadaş demiş ki ya benim demiş bir tane Türk erkek arkadaşım var. Buradan mal alıp satmaya çalışıyor vesaire falan filan. Ne o da diyor ne üzerine? O da diyor nitril eldiven.
Evet.
Gülüyor. Ya diyor fabrikanın, buradaki en büyük fabrikanın diyor satıcısı benim ahbabım diyor. Direkt arkadaşım. Tabii bunu hayrına bu bilgileri vermiyor.
Evet abi.
Sonra diyor ki bizim kız arkadaşa sana diyor ben bu şeyi veririm. Verdirtirim 5 milyonu, sıkıntı değil. Hatta normal piyasadan da daha düşüğe verdirtirim. Çünkü satıcı diyor benim ahbabım fabrikada.
Evet abi.
Ama diyor bana bir baht vereceksin diyor. Kutu başına.
Ne verecek?
Kutu başına bir baht vereceksin diyor. Bir baht. Para birimi.
Bir bak. Ha aynen abi.
Tayland'ın para birimi bahtır. Hani bunları bil diye söylüyorum.
Evet. Tamam abi.
Ve benim ahbabıma da bir baht vereceksin diyor.
Toplam iki bak.
Toplam iki baht yapıyor. Bir Amerikan doları şu an itibariyle ekrana ben yazayım.
Evet abi.
Bir ABD doları diye. Bir ABD doları kaç milyon, şey kaç milyon diyorum, kaç baht yazdığımda Google'da şu an 31.44 baht yazısını görüyorum. Yani bu şu demek oluyor. 31.44'ün o 1.44'lük kısmının haricinde 2 baht bu adamlara verilecek. Yani şu demek oluyor.
Tamam abi.
Sen 5 milyon sipariş ettiğinde adamlar 10 milyon baht para istiyorlar. Babasının hayrına istemiyor. Fiyatı 4,5'a veya 4,5'un altına düşürmek için.
Anladım.
Yani biz yemeden sana bunu yedirmeyiz diyor adam, anladın mı?
Anladım abi.
Hani Türkçesi açığı bu bak.
Anladım anladım abi.
Bana diyor 2 baht vereceksin diyor. Birini ben arkadaşa vereceğim. Birini diyor kendim alacağım. E sen şimdi 5 milyon paket söylediğinde adam 10 milyon baht para kazanmış oluyor. Anladın mı?
Anladım abi.
Ha. Şimdi iki bahtı bu adamların. Gelelim bizim hesabımıza, benim hesabıma. Ben 1 dolar alıyorum kardeşim.
Tamam abi.
1 dolar da bana çık. Yani 31 bahta bana çık. Çünkü ben onu 3'e böleceğim. 2'ye böleceğim, özür dilerim. 2'ye böleceğim.
Bana 10, 16 baht, kız arkadaşa 16 baht, toplam 32 baht tekabül ediyor.
Anladım. Yani bana gelişi 4,5 senin dediğin fiyattan mı olacak yine?
Heh, aynen. Sadece bunları bilin istedim.
Tamam.
Üzerine siz ne koyacaksınız bilmiyorum. Ama ben üzerine bak söyledim. Ben 1 dolar koyuyorum, sen 1 TL koyuyorum dedin. En başta telefonu açtığında. Hatırlarsan.
Aynen, aynen öyle abi.
Ben 1 dolar koyuyorum. Yani 7.40 kuruş koyuyorum ben. Yani 7 TL 40 kuruş.
Tamam abi.
Bunu bil.
İlla ki koyacaksın abi zaten.
Ya onlara rağmen, koymama rağmen bu fiyat 5,5 doları geçemez. Anladın mı abicim? Yani size benim veriş fiyatım 5,5 dolar kaç Türk lirası dediğimde ben size bu malı 36 TL'ye satacağım.
An- Tamam abi.
36 mı yazıyor? Bir dakika.
5,5 bin dolar yazmışlar abi o yüzden.
1 dolar kaç TL diyelim?
7.37.
Ha, 7.32'ymiş şu an. Bunu 5,5'la çarpacaksın. 7.32 çarpı 5,5. Yani kafadan da çarparım da şey olsun istemiyorum. Yanlışlık olsun istemiyorum. Anladın mı kardeşim?
Hı hı.
Çarpı 5,5 yaptım. Size satışı bunun... Bu ne ya? Heh. Size satışı 40 lira kardeşim bunun.
Bize gelişi 40. Tamam abi, ben abimle konuşuyorum hemen şimdi.
Tamam, 40 lira dersin.
Numaranızı da ben anlatırım senin anlattıklarını. Abime de aynı şekilde anlatırım.
Yok daha fazla indirim yap abi dersen ben ha,
O siz Yo indir abi, piyasanın altında alıyor şu an. Ben piyasaya baktım abi. Ben o senin dediğin mavi beyaz pudrasız larcı şu an bulamıyorum. Hani bulduğum fiyat 58 lira benim.
abi ha ben
Hani 40 lira bedava şu an. Ben 58 liraya satsam zaten 18 lira para kazanacağım bir tanesine.
ha, ama onun gümrüğü, algısı, vergisi bu adamlar ödeyecek değil mi yani senin o dediğin şirket?
İşte onların hepsini görüşeceğim.
Ha bu
Görüşecekler yani. Ona ben karışmam. Aynı şekilde ben abime anlatırım. O aynı şekilde konuşurlar.
bak ben sana şöyle bir iyilik yapabilirim. Şöyle bir iyilik yap.
Evet abi.
En son yapacağım iyilik şu olur. Kendi karımdan vazgeçerim. Ama
Yok yok, öyle şey olmaz abi. Sen de üstüne koyacaksın. Çünkü sen de para kazanacaksın burada.
abi ben üstüne koyuyorum da ama sen vur dedin, ben öldürürüm yani şahsen. Aynen onun gibi oldu. Bak sen 1 TL koyuyormuşsun. Ben 7.32 TL koyuyorum üzerine.
Evet.
Bana 7 katını kazanıyorum senin üzerinde.
<laughs> Doğru diyorsun abi öyle.
Adamlar fazla görürse fiyatı benim karımı söyleme. Ben düşerim ama yani 40 değil de 35 yaparım, tamam mı? En fazla. Örnek veriyorum.
Tamam. Anladım abi.
5 lira daha yani ben de 2 TL kazanmış olayım, önemli değil. Ama yani bunlar ya sana da para veririm. Sen niye 1 TL kazanıyorsun ki onu anlamadım ben.
Abi ben misal verdim sana. Şu an geliş fiyatını bilmediğim için senden öyle dedim ben. Hani şimdi 40 liraya gelse ben 5-6 lira koyarım üstüne.
Tamam sen
7 lira koyarım. Hani 45'e gelirse 5'e koyarım. 50'ye gelirse 2 lira koyarım üstüne.
şu an piyasada ne kadara gidiyor?
Abi 48'den başlıyor 58'e 68'e kadar fiyat aldım ben.
Nasıl oluyor bu?
48'de 68.
Kalitesine göre mi?
Abi Dolphin'in 68 liraya buldum. Bir tane markası buldum 48 liraya.
Kardeş bu dünyanın en iyi markası, bunu bil.
Tam sıkıntı yok abi markada zaten. Hani ben adam diyor ki markasız da getirsen diyor alacağım diyor hani. Bulamadığı için direkt piyasaya sürecekler bunlar. Ya markası bile olsa alacaklar.
Tamam tamam.
Dolphin Dolphin önemli değil bizde. Baby Dolphin.
Tamam tamam kardeşim. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Haber ver, arasınlar.
Sen de abi.
Hadi.
Ben hemen sana dönüş yapacağım abi abimle.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Hadi.